Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Kaptan Tsubasa PlayStation iki videosuyla karşınızdayım. İkinci sezon Haki devam ediyor. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, Tsubasa'ya güvenmiyorum. Haki'ye güveniyorum. Tsubasa'yı oyuna almayacağım.
南葛中のキック オフ。
Böylelikle daha çekişmeli olacağını düşünüyorum ama bakalım neler olacak.
試合開始です。
Haki'yi de level atlatmamız lazım biliyorsunuz bu arada. Ve tabii ki de ee, Nitta'nın şutu gelmiş bulunmakta. Aynen öyle. Bütün şutları ele geçireceğiz. Copy. Kopya oyuncu Haki. Oo, Soda-kun. Soda-kun. Oo, kalecinin hatası. Normalde tutardı ama kalecinin hatası. Çünkü bizim şutumuz o kadar güçlü değil. Daha iki level.
南葛中先取点を奪いました。
Acaba oyuncular kaç level, onlara bakmak lazım bir de.
東第一中のキックオフ。
Bakalım.
倉持君、
Oyuncular da iki levelmiş ha.
ボールを奪った。
Harbi. Oyuncular da iki level. Biz de iki leveliz. Devam edelim. Haki'ye ne kadar level kasarsak o kadar güçlü oluyor arkadaşlar. Biz de level kasmaya çalışacağız. Aynı Tsubasa'da olduğu gibi. Ama Tsubasa çok hızlı bir şekilde level kastı. on dört level oldu. Bakalım Haki kaç level olacak merak ediyoruz yani.
ボールを奪った。
Şöyle atalım Taki'ye. Daha Taki'ye atamadan önümüze oyuncu geçti.
で運びます。
Kalk kalk kalk. Haki'ye güzel bir orta.
点に走る。
Haki güzel bir rövaşata denemesi. Şeyi de kaldırdım arkadaşlar. Hyper'da yapacağım bundan sonra. Yani aynı tuşlara basmayacağım. Hyper power yapmayacağım yani. Oyunu biraz daha zorlaştırmış olacağız. İlk maç gerçekten çok çekişmeliydi. Zorluydu biraz da. O yüzden bir sıfır sanki gerçek maçlar maçlarda olduğu gibi güzel bir maç olmuştu bir sıfır.
岩見君、ボールを奪
Ah, Soda ne oldu ya? Devrildin mi? At bana bana bana. Bana at bana. Haki Reis'i atın. Haki Reis'i atın.
長野君、ジャンプいちばん。ここはパスを出した。
Evet, Haki'den müthiş bir çalım.
スピードに乗ったドリブル。
Haki'den müthiş bir çalım daha. Haki'den müthiş müthiş bir çalım daha. Haki ilerliyor. Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Haki bunu da geçiyor. Bunu da geçiyor. İşte T P var diye e, ben de yenerim diyen arkadaşlarım olacak. T P var diye işte o ben de hyper shoot'ları vururum, gol atarım diye. O yüzden böyle sahnelerde her zaman öncelik veriyorum arkadaşlar. Gidiyorum tek başıma çalıma. Levellerimiz aynı. ikiye iki. Devam. Hem Haki'ye level kasmış oluyoruz. Haki'ye level kasmak, güç kasmak çok önemli.
トップスピードで振り切る。
Aramızda yeni katılan kardeşlerimiz var. Hepsi hoş gelmişler. Sefalar getirmişler. Of, tek attı valla. Valla tek attı. Hem karşı e, bilgisayarın kupun T P'sini de fullledim.
小田君、ボールを奪った。パスを出します。パスを渡す。任せろ。
Güzel. Haki devam et. Oo. Soğuda güçlü mü? Soğuda üç level arkadaşlar. Bizden yüksek level. Demek ki diğerleri iki level olunca Soğuda üç level. Güçlü oyuncular üç level oluyor demek ki. Ya şimdi biz de üç level olacağız. Ona ne diyeceksin? Hatta bu maçta dört level yaparsak çok iyi olacak. Tsubasa gibi on dört level yaparsak efsane olur bu.
伊沢君、ボールを奪った。
Hadi. Çalınlarsın. Ah be.
ボールを弾いた。
Soğuda gerçekten
任せろ。ここはパスで様子を見るか。
sevdiğimiz karakterlerden bir tanesi. Evet, üç level olma yolundayız. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hadi be. Az kaldı, bir dahakine büyük ihtimalle üç level olacağız.
ボールを奪った。パスを渡す。
Bizim oyuncular da bir level.
パスを回す。
Ova. Hop kayboldu. Hop geldi. Zar zor aldı. Ona rağmen zar zor aldı. Efsane iki. Kalk ayağa kalk. Alırsın sen onu aslanım. Nagano-kun. Nagano-kun. Kıran kırana bir mücadele.
スピードに乗ったドリブル。
Vallahi Nagano-kun'a bak ya. Ben bu kadar beklemiyordum ha.
パスを回す。
Fiske.
木杉君、一気に抜き去る。
Ne mücadele geçiyor ha.
自分で突破していきます。
Şa sağ Fransa'nın olduğu gibi sahada maç yaptığımız gibi saha olsaydı efsane olurdu ya. O sahaya boyalıyorum. Evet son kaldı. Az kaldı level atlamamıza. üç level olacağız. Haki Reis.
スピードに乗ったドリブル。
Haki Reis güçleniyor. Haki Reis rakiplerinden güç alıyor.
スピードで振り切る。
Ve üç level. İşte bu kadar. Haki'den beklenilen performans. Oo.
これは抜けなかった。
O kadar canla kaleciyi de çalımlamaya çalıştı. Güzel de.
アキ君、抜かれた。何？
Öyle pek hyper vurmayı ya da T P'leri harcamayı düşünmüyorum arkadaşlar. Daha da gerçekçi maç olsun diye.
高杉君、
Ha çok çok zorlanırsak atarız, basarız T P'mizi. Harcarız yani. Normalde de biliyorsunuz.
パスを回します。
Yani bir maçta toplam üç dört T P'lik şut vurabiliyorsun. Doluyor. Hile olmadan bile. O yüzden her türlü hakkımız var yani. Ama biz bu hakkımızı daha çok düşürerek. Yani bir ya da iki. Maksimum iki olur.
ここはパスを出した。
Hyper yaparak. Ama hyper yapmayı düşünmüyorum ya.
岩見君、ボールを奪った。
Haki'ye level kasmayı düşünüyorum arkadaşlar. Of, tek attı ya.
ドリブル。
Haki'ye niye tezahürat yapılmıyor?
ドリブルで突破していく。
Haki aslanlar gibi oynuyor.
一気に抜き去る。
Tezahürat gelmesi lazım. Bak bunu da geçince tezahürat gelmesi lazım. Geliyor mu?
スピードに乗ったドリブル。
Gelmiyor. Aki'nin ne yapalım? Manitası sevgilisi yok.
ボールを取られた。
Olmadığı için tezahürat yapan kimse de yok.
パスを渡す。
E, yeni oyuncu kimse tanımıyor. Kendimizi tanıtmamız lazım.
高杉君、抜かれた。
Vay Takatsuki. Güzel çalım.
三橋君、パスを回します。
Oba geliyor. Geliyor. Senin şutunu da alacağım oğlum. O şut da bende. Oo direkten. Direkten. Senin şutun da bende. Bütün oyuncuların şutlarını kopyalayacağız. Vay, değişik bir ayak uzatma taktiği gördük biraz önce.
伊沢君、ここは自分で突破していきます。おっと、ここで 前 半終了の笛です。
<laughs> Vurdu ama top gitmedi.
前半、南葛リードで折り返します。
Nankatsu liderliğinde iki sıfır.
東第一中のキックオフ。倉持君、ここはパスを出した。
Rise of Champion, şampiyon ne ya? Rise of Champion'da da şey vardı değil mi arkadaşlar? Yakın zamanda Soda maçımız vardı, evet. Evet.
ドリブルで運びます。
Oradan hatırlıyorum. Harika. A iki dört level'e doğru gidiyor. Eğer bu şekilde gidersek belki on dört level olur.
倉持君、三橋君、
Haydi aslanım.
小田君、ボールを奪った。パスを回します。岩見君、ドリブルで運びます。
Ama biliyorsunuz öneri maçlarda levelleri biz ayarlıyoruz.
パスを回す。
Evet, Aki bastır Aki. Ama buna kaleci kariyer modu ekleyebiliriz ya.
一気に抜き去る。
Efsane, yurt dışından efsane bir kaleci geliyor.
山田君、
E kaleye geçiyor. Yıl boyunca, sene boyunca, yıllar boyunca hiçbir gol yememiş bir kaleci.
小田君、抜かれた。
Efsane olur. Öyle bir kaleci kariyer moduna başlayabiliriz aslında.
井出君、パスを回す。
Geliyor bir şut daha. Morzaki, Panter Morzaki, tutarsın bunu. Tutar tutar, o kadar güçlü değil. O kadar güçlü değil.
Ha! İşte bu kadar. Ha! Ha! Karate yapıyor sanki. Ha! İşte bu. Haki tek atıyor. Arada bir vurmak lazım ya. Vuralım değil mi? Biraz görsel efekt olsun ya. Oba. Hyper yapmıyoruz ama. Hyper yaparsak çok çok güçlü olur. Evet. İşte böyle. Böyle tutmaları çok hoşuma gidiyor. Ben vuracağım, onlar tutacak arkadaşlar. Böyle olacak.
のコーナーキックです。アキ君、ゴール前に上げた。
Yine hyper yapmasam, vursam nasıl olur? Bir gol daha atmış olur en fazla. Tsubasa'nın o güçlü rövaşatasını alabilsek alıyor muyduk ya? Almıyordu galiba. Kötü bastık. Kendi hatası arkadaşlar. Kendi hatası, yapacak bir şey yok.
これは決まった。
Kendi hatası.
東第一中のキックオフ。倉持君、組み立て直します。
Haki kıran kırana bir mücadele. Topu alıyor. dört level olur mu? Zorlayacağız arkadaşlar. Amacımız dört level yapmak.
一気に抜き去る。
Bir sonraki maçta dört level rakipler gelecek çünkü.
ボールを弾いた。
Ona göre ayarlamışlar var ya. Uyanıklar ya.
小野寺君、ここはパスで様子を見るか。
Hadi aslanım devam. Ah be.
中井君、ここはパスを出した。
Rise of Champion'lar arkadaşlar. Oyunu bitirdikten sonra ana var ile. Sonra tekrardan bir milli takım oluşturuyoruz şöyle.
岩見君、
Yeni oyuncularla.
これはゴールか。
Güzel olur ya. O oyuncuların şutları, çalımlarını merak ediyorum yani. Bir tanesinin şutunu açtık. Dragon şuttu galiba.
かろうじてかわした。
Haki dört levele doğru gidiyor.
トップスピードで振り切る。
Haki'den müthiş bir çalım daha. Haki'den ah be. İyiydi, iyiydi.
パスを渡す。吉田君、
Doğu beni zorlamıştı ya Rise of Champion'da. Vallahi şampiyonla. Şampiyonda. Şampiyon deyip duruyorum ha.
ボールを弾いた。
Hadi be.
ボールが出ました。
東第一のスローインになります。
Hadi aslanım. Ha ben de buradaymışım ya.
こ こは他の選手に任せます。ソーダ君。
Ah be, yakalayamadım ya. Tamam, normal şutmuş. Morizaki'ye de şut gelsin de Morizaki de level at. Tutarım diyor. Tutarım. Ha. Sonra. Hiç kimse bizim ismimizi seslenerek pas mas atmıyor arkadaşlar. Bizim ismimiz Haki. Bunu herkese öğreteceğim. Haki Senpai diyeceksiniz bundan sonra bana. Haki Senpai. Evet arkadaşlar, bu maçta dört level oluruz. Haki Senpai. Ah be, iki kritikal. Çok efsaneydi ha. Vallahi bir kritikal de alsaydım geçebilirdim ya. Oha, bu ne paslaşma ya. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Sanki rakibimiz Azuma değil de şey, Furano. Furano gibi nasıl paslaşıyorlar öyle? En iyi paslaşan takım Furano olduğu için. Tamam, bunu da tutarız, sorun yok. Morizaki hiç gol yemedi değil mi? Evet, yemedi. Bakalım Morizaki bu gol yememe pozisyonunu ne kadar koruyabilecek? Kim ilk gol atacak? Hepsini göreceğiz ilerleyen maçlarda. Bu sezon bittikten sonra hikaye moduna, yani hikaye modu bittikten sonra öneri maçlara geçebileceğiz. Öneri maçlarda sizden gelen önerileri çekeceğiz arkadaşlar. Ve bu kanalda hiçbir zaman argo kullanmak yasak. Yorumlarda da arkadaşlar gördüğüm zaman silerim, haberiniz olsun. Sonra abi benim yorumumu niye sildin? Niye şey yaptın? Sakın demeyin. Çünkü eskiden beri bilenler iyi bilir. Argo kelimelere karşıyız. Arada bir lan lun olabilir. Onlar bir sorun değil. Ama diğer kelimelere karşıyız arkadaşlar. Hadi bakayım. Evet. Aslanım benim. Aslan Takasugi.
ボールが出ました。東第位置のスローインになります。
Hadi bakayım.
中井君、
At bana at. Gel. Gel. Oo. Adam benden hızlı. Vay. Haki ile Azuma'dan sonra. Haki ile Azuma'dan sonra kapışma. Ve Haki. Efsane Haki. Çıtırdı. İkisi de kafa sallıyor. Sersemlediler. Müthiş bir çarpışma olduktan sonra o top bizde, alırsın. Aslanım benim. Evet Haki. Artık dört level ol ya. dört level ol artık. Oo, bu maçta olmayacak diye. Ama iyi, en azından önümüzdeki maça hazırlık diyelim. Önümüzdeki maça hazırlık diyelim. Efsane bir kapışma daha. Haki'ye geldi tekrar. Baba. Seni kesin durduracağım dedi ve durduruyor. Ama topu alamıyor işte. Önemli olan topu alamaması. İbrahim ve maç bitti arkadaşlar. Evet güzel kardeşlerim, bir Kaptan Tsubasa PlayStation iki videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.